Yazık kafana.
Amına kodumun piçi seni, Diyarbakır'ın yırtık bulaşıkçısı seni. Ananla Türk bakkalına alışverişe gideyim. Amına koydumunun evladı. Sen. Çilekeş.
Tut şunun ucunu döşeyelim abi. Tut şunun ucunu döşeyelim abi.
Sikimle var ya tek hamleyle o kel kafanı karpuz gibi ikiye yararım amın feryadı.
İki tane arkadaş sağ olsun bize tüyo verdi. 39 kiloymuş orospu çocuğu. Sarsıntı anan nasıl moruk? Anan nasıl? Ananın gözlerinden öperim. O dişsiz babanın ağzına vereyim de saçlarından tutup saksafon çektireyim orospunun çocuğu. Senin Allah belanı versin.
Allah seni bana yazmış annen.
Koydumun kahpe soysuzları.
Bilmiyor baban bilmiyor. Yüzüme vurmuş nüfus müdürü mührünü. Allah biliyor, Mevlam görüyor. Polislere gideceğim, avukat olacağım. Savcıya, hakime yaz yalvaracağım. Gönlümün kıydı nikahına güvenim. Gönlümün körü gözü görmüyor. Görmüyor gözüm.
Mutfağa banyoya ulaşalım abi. Mutfağa banyoya ulaşalım abi. Hiçbir şey olmaz.
Görmüyor. Hak, hukuk, adalet diyor.
Ananı kumpir tepsisine oturtturayım da götü yansın orospunun. Amına koyduğumun evladı.
Goza on fire boy.
Tanrım belli ettim, karga cenaze. Üstüne gülleri döktü, siyah telale. Üstümde mektelli, kararı sale. Listemde çizgili, yeteke başka spor. Ne demek sadece çok içinden geçecek çıkabarsın o. Namımı da sıfırlar hanesi bol. Sürüler birbirine giriyor, bu tabii ki kanlı spor. Disiplin kanlı spor. Yumrukla sert vurdum betona dökülü sıvı. Heves etsen hiç ama ben öyle sorma, hiç gücüm yok ondan. Ne demek lan kaçın sövüşmekten olmaz, duymadım mı yırtıldı bu. Seçeneklerin birini ben, bizde öyle yamuk doğmaz. Kanlı bakaylar ezileceğin yerde üstünde kurmalar falan. Yıkandım ormanda saf pusula. Fışkırır kaynak dedim ya piyasa kaygı. O yüzden siklemem kimseyi rekizde sancak sanma bulut alçak. Senden başka yavşak yok burada, o yüzden götün yanacak ne mi alacak? Bizden başka yok süsleyen sürtüğünü fantezilerini. Aslıca sorunu olayı senin düşlemen kuş fark edemedin mi? Bizden başka yok süründüren kültürün cahillerini. Arsa aldım yeni çizilen isimleri işliyorum taşlara bir bir. Tanrım belli ettim, karga cenaze. Üstüne gülleri döktü, siyah telale. Üstümde
Sen ulan atletli pezevenk, yan yatan ibne sen.
metalli, kararı sale. Listemde çizgili, yeteke başka spor. Ne demek sanki çok içinden geçecek çıkabarsın o. Namımı da sıfırlar hanesi bol. Sürüler birbirine giriyor, bu tabii ki kanlı spor. Disiplin kanlı spor. İçinde koca Zihnini sadece kaptın hatalar çıkılmayacak. Hala gardiyan düşündü yiyecek bola bıçak hepsin tam o an. Bir yanına sevgide muhtaç ailene
Git annene bıçak çek, ekmek bıçağını söyle lan karı de, duydum ben de. Beni babamı kimle aldattın?
bir baktığında yalnız kaldığında görüyor nasıl yalnız baktığını da hey. Geri çekilip de bak, objektif bu defol. Hayatına bak, defin kazı
Gecenin bu saatinde deli ettin beni Mertcan. Sana 47.350 sene ban koyuyorum, bir daha bu odaya gelme.
defol. Kaç kere sarıldım, kaç kere söyledim aynı bu tek yolu. Anlamayan mıyım varsa anlayanı
Orospunun evladı seni gelmişsin. O ne pülüsü ağır bir şekilde banladık arkadaşlar.
bir oldu sandım. Spor kallarlar oldu. Kaybettiğimle yüzlerle kayboldu. Spor kaltaklar oldu. Ne karar tokatlarsa karar kurur. Torun belli ettim, kalkır cenaze. Üstüne gölleri döktü, siyah telale. Üstümde mektalı, kararı sahne. Listemde çizgili, öteki başka.
Bir daha hal aldım. Şimdi dön pavyoncu fare tek yedi. Solda.
Bana atıyor.
Aldım CC'ni Burak. O ben de ona attım. Atamaz sana bir şey.
Preste F2 oturdum. Preste F2 oturdum.
O güzel. Aldım ikinci CC'sini. Almadım. Şimdi aldım. Almadım.
Fake attı.
Torment Tor abi geri gelir misin? Geri gel, orada öleceksiniz bak. Aldım CC'ni. Çık. Üçüncü CC'sini sen al. Kod geldi.
Bana da bana.
Aldım CC'ni Burak.
Aldım CC'ni. Aldım CC'ni.
Geri gel, kod geldi. B O Z B.
Kardeşim sen niye burada oynuyorsun ya?
Çık abi, çık geri. Çık. Bir fake attım bu salağa. Geri çıkacak. Aldı CC'sini fake'ten sonra DB. Vur şimdi Spike'ı Malis. At. At.
Yok.
Git Presidar'la. Torment açtım üstüne. Arkadaki Lucky gelecek. Bekle. Lucky'ye şimdi. Vur. Vur. Aldım CC'ni 3'ün.
Pressin başındayım.
Ben de pres Presi tekleriz abi.
Tamam, güzel. Güzel. Bekle. Bekle. Tamam, Tor DB yapacağım Priest'e. Aldım CC'ni.
Sonra attı bana. Baran abi sana koşturuyor.
Aldım ben, aldım ben.
Aldım ikini.
Aldım 2'yi Baran.
Tamam ver ver ver.
Aldım ben aldım. Dön şimdi Lucky'ye solda bak Baran dimde DB. Malis at.
Kelleyi yeniden bu yola koyduk. Ya hep ya hiç.
Senin anan eşekle sikişmiş. Eşo, eşo. Orospu çocuğu suratını siktimin at kafalı orospu çocuğu. Senin karın alır orospu yapana kadar kafasını gözünü sikim taşağımla kırar.
Bu sikiciliğim şaka mı?
Bu kamyoncu mu bu orospu çocuğu? Bu yadigar, bu yıkık pezevenk kamyoncu mu? Yo, ben seni atmayayım. Burada dur biraz Ermeni. Burada dur. O koca götlü karının götünü timsah şeklinde ısırayım senin.
Çıkarmadan dört atıyorum, şaka mı?
Ananın ölüsünü sikeyim. Amına koyduğumun çocuğu seni. Senin MSN'de şarkı söylediğin kızı götünden sikeyim.
A star.
Bu saatte söylediğin şarkının amını cibiliyetini sikeyim. Amına koyduğumun lavuğu seni.
Arkası gelmez dertlerimin, bıktım illallah. Arkası gelmez dertlerimin, bıktım illallah. Biri biterken öbürü de başlar, vermesin Allah. Biri biterken öbürü de başlar, vermesin Allah. Böyle gelmiş böyle gidecek, korkarım Allah. Böyle gelmiş böyle gidecek, korkarım Allah.
Tezgahı kapatıyoruz arkadaşlar. Kendinize dikkat.